Herkese merhaba. Uzun süredir kamera karşısında değildim. Ben de gerçekten özlemiştim kamerayı alıp bir yerlere gidip sizlere bir şeyler anlatmayı. Ve belki de Türkiye'de en güzel gezdiğim ama kameram yanımda olmadığı için kayıt altına alamadım harika bir yere sizler için video çekmek için tekrar geldim. Burası Vezirköprü'ye bağlı Şahinkaya Kanyonu'nun ta zirvelerine kamp kuracağız bugün. Ben de inanılmaz derecede heyecanlı, malzemelerimiz, her şeyimizi topladık. Sizlere de göstereyim ne kadar yükseğe çıkacağımız ve kartallarla beraber kamp yapacağımızı. Sizlere kamp yapacağımız yeri şöyle yakınlaştırarak göstereyim. En ucu görüyorsunuz değil mi? Bugün çadırı oraya kuracağız ve inanılmaz heyecanlı, kaliteli bir kamp yapacağız. Değerli arkadaşım da sizlere göstereceğim ve hadi başlayalım. Türkiye'nin en güzel kamp yerlerinden bir tanesi neresiymiş? Kanyonun kıyısına geldik. Birazdan da feribotlarla karşıya geçeceğiz. Daha sonra da zirveye çıkacağız. Sizlere de şöyle biraz göstereyim. Bu feribotumuz ve çıkacağımız zirve burası. Buna mı biniyoruz kaptan? Tamam. Kolay gelsin. Ben de çok heyecanlıyım. Bir defa bindim. Gerçekten efsane. Çıkacağımız zirveyi sizlere biraz daha yakından göstereyim. Tam şu sivri yere gideceğiz. Ve ben bunu ikinci defa yapacağım. Birincisinde Tazı Kanyonu'ndaydık. İkincisi burada ve ben de fazlasıyla heyecanlıyım. Acaba neler olacak? Buraya geldiğiniz zaman tekne turları da yapabilirsiniz. Şurada tekneler kalkıyor. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Ve bence Türkiye'de görülmesi gereken yerlerden birisi olduğuna inanıyorum. Biraz önce karaya ayak bastık. Şimdi 6 kilometre yolumuz var. Kanyonun sağ tarafına doğru gideceğimiz şekilde toprak yoldan devam edeceğiz. Siz de geldiğinizde buna dikkat edin. Yani toprak yola gidebilecek arabanız olsun.
İlk karşılayan bu büyük başlar oldu. Hayalimdeki meslek gerçekten çok çok güzel ve çıkacağımız zirve buradan sonra, bak burayı hiç unutmayın. Buradan sonra araba çıkmıyor. Yani daralan yolda bu armut ağacı, tamam mı? Armut ağacını çok iyi şey yapın. Burada arabaları park edin ve buradan sonra Serdar Tak kaç kilometre yürüyoruz? Biz burada 3 kilometrede oradan yürüyoruz. Yolu biraz zor. Şöyle küçük keçi yollarından ilerliyoruz. Size biraz manzarayı göstermek istiyorum. Hadi biraz daha çıkalım. Buraya geldiğiniz zaman botunuz kaygan ve sağlam olması lazım. Spor ayakkabı demiyorum. Bot olması lazım, yoksa parçalanır. Zorlu bir yolculuktan sonra kamp yerimize geldik. Burası Şahinkaya Kanyonu'nun zirvesinde balkon denilen yerdeyiz. Ateşimizi yaktık. Güzel kurumuş ardıç ağaçlarıyla. Çadırımızı kurduk. Birazdan gezdireceğim. Ancak yolda gelirken sizlere çok video kaydedemedim. Hem ellerimizde yüklerimiz vardı. Sırtımızda çantamız çok ağır yüklüydü. Ondan dolayı fazla çekim yapamadım. Birazdan bir şeyler atıştıracağım ve daha sonra sizlere şu an kamera arkası diye tabir ettiğimiz bölgede çok güzel görüntüler göstereceğim sizlere. Bizim geldiğimizde değdi. Umarım sizlerin de izleyeceğinize değecek. Bu akşam burada kalacağız. Harika bir gün batımı. Ardından tam tersi istikam, yani sırtımın olduğu tarafta gün doğumunu izleyeceğiz. Bakalım daha ne güzellikler bizleri bekliyor. Sizlere biraz etrafı göstereyim. Düşünün şu ardıç çıtırtısıyla beraber belki de Türkiye'de benim ikinci kez gördüğüm harika bir manzara. Çadırımızı kurduk. Ardından dikkatli bir şekilde Şahinkaya Kanyonu'nu üst taraftan sizlere göstermek istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman çok dikkatli olun. Fazla ileriye doğru gitmeyin. Çünkü bu tehlikeli olabilir. Gece her zaman çadırınızı sabitleyin kancalarla. Şöyle biraz daha öne gideyim dikkatli bir şekilde. Çok güzel bir ortam.
Harika bir güne uyandık. Sabah çadırımda hafif böyle bir üşümeyle uyandım. Dedim bir dışarıya bakayım acaba neler var falan. O kadar harika bir görüntü var ki şu anda sizlere göstereyim. Şöyle aynı zamanda da hafif dönerek belki görebiliyorsunuzdur. Göremiyorsanız ön kamerayla birazdan çekeceğim. Bence buraya geldiğimizde o kadar çok değdi ki insan böyle bir günde uyanmak her insana nasip olmaz diyorum. Çünkü şehirlerde sürekli işte sabah uyanıyorsunuz, duvarı görüyorsunuz. Bir daha, bir daha, bir daha. Yani o günün bir aydınlık tarafı yok aslında. Bugün gerçekten günaydın oldu. Yavaş yavaş bir kampın daha sonuna geliyoruz. En son olarak sizlere neler yaptığımı göstereyim. Eğer bölgede etrafa atılan çöpler varsa veya sizlerin çöpleri varsa bunları götüremiyorsanız, çünkü bu bölgeden gitmek gerçekten çok zor. Onun için yaktık. Doğrusu kendinle götürmektir ama hiçbir imkanınız yoksa yakın. Kesinlikle bırakmayın. Ateşinizi de söndürün ve dikkat ettiyseniz ocak şeklinde yaptık. Ardından tekrar böyle kanyona gidelim. Görelim böyle etrafı. Burada ardıç ağaçları var. Bir gün bu bölgeye gelirseniz her zaman danışabilirsiniz. Bir kampın daha sonuna geldik. Umarım sizlere Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesinde keyif verici ve iyi zaman geçireceğiniz güzel bir video olmuştur. Bana destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda nerede olurum bilmiyorum ama her zaman doğada, her zaman tabiatta olacağız. Görüşmek dileğiyle.